Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu büyük çiçek küpe nasıl yapılır onu çalışacağız. Kulakta duruşu çok tatlı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bunun için arkadaşlar istediğiniz renk kum boncukları, siyah kum boncuğu, küpe kancası, küpe halkası. Şöyle ben ayarladım kum boncuklarımı. Takı ipim var, siyah kullanacağım. Boncuk iğnem, pensem, makasım, çakmam var. Şimdi boncuk iğneme boncuk ipimi bir metre boyunda taktım. bir metre. Şimdi ilk olarak on iki tane siyah alarak başlayalım. on iki tane. Her zamanki gibi alttan yukarı çıkalım ve iki kez düğüm atalım. Siz mesela iki metre uzunluğunda ip takabilir. Bir defada iki, yani bir çift küpeyi yapabilirsiniz. Ya da bir metre bir metre takıp tek tek yapabilirsiniz. İpinizi dolaştırmamak adına. Şimdi burada beş tane beyaz alalım. Bir boncuk bırakıp yanındakinde. Tekrar beş boncuk alalım. Bir boncuk bırakıp yanındakinde. Tekrar beş tane beyaz boncuk alalım. Bir boncuk bırakıp yanındakinden, böyle toplamda altı tane dağımız olacak. Kum boncuk numaram on bire sıfır arkadaşlar. Ben hep on bire sıfır boncuk numaralı boncuklarla çalışıyorum. Beni tanıyan tanıyor zaten, sadece kum boncukla çalışıyorum. Daha önce bu küpenin videosunu yaptım fakat bir aksilik oldu. Ee, sadece görüntü var, ses yoktu. O yüzden e, bir daha yapayım dedim. Şimdi beş tane beyaz boncuk aldım. Bir siyah ve iki beyazdan.
çıkalım. Şimdi şuradaki ipimizi bir yakalım. Evet. Şimdi yirmi bir tane kırmızı boncuk alıyoruz. Sayalım. iki, dört, şöyle iki, beş, on, on beş, yirmi ve yirmi bir tane. Boncuğumuzu aldık. Bir beyaz bırakıp yanındakinden çıktık. Arada bir adet siyah alalım ve karşıdaki ikinci beyazdan. Tekrar yirmi bir tane kırmızı boncuk alıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Bir boncuk bırakıp yanındakinden. Arada tekrar bir tane siyah alalım ve ikinci beyazdan. Şimdi tekrar yirmi bir tane kırmızı alalım. Evet, bir boncuk bırakıp diğerinden bu sırayı bu şekilde devam edelim.
yirmi bir. Şimdi son sıramızın sonundayız. Bir siyah alıyoruz. Buraya dikkat, bir beyazdan ve dört kırmızıdan. Şimdi bir siyahımızı aldık. Bir beyaz ve dört kırmızıdan yukarı çıkıyoruz. Şimdi sonuncu sıradayız. Toplamda bir, iki, üç ve dört sıradan oluşan bir küpe. Şimdi burada beş tane bordo alıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. beşinciye giriyorum. dört tane arada boşluk olmuş oluyor. Şöyle. iki, dört, beşinciden. Şimdi tekrardan beş tane bordo alıyorum. bir, iki, üç tane bırakıp dördüncüden. Şimdi burada dört tane arada bıraktık. Burada üç tane dördüncüden. Tekrar beş tane bordo alalım. bir, iki, üç, dört, beşinciden.
Sadece şu tepede üç boşluk oluyor. Geri iki tarafta da dört boşluk beşinciden. Tekrar arada bir tane siyah alıyoruz ve bir, iki, üç, dördüncü kırmızıdan. Bu şekilde. Bu sırayı da böyle yapalım. beş tane alalım. bir, iki, üç, dört, beşinci boncuğumdan çıkalım. Ortada beş tane alıyoruz tekrar. bir, iki, üç, dördüncü boncuğumuzdan çıkıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane bordo alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci boncuğumdan çıkıyorum. Sadece dediğim gibi şu tepelerde dördüncü boncuk. Tekrar bir siyah aldım. Karşıdaki dördüncü kırmızıdan bu şekilde giriyorum. Evet, şimdi burayı da bu şekilde yapalım. Aralarda birer tane siyah alıyoruz ve dördüncü kırmızıdan Arkadaşlar, video yapması göründüğü kadar hiç basit değil. Bana destek amaçlı beğeni, kaydet, yorum, abone olursanız çok sevinirim. Videolarımın devamı da gelir. Evet, şimdi sıramızın sonundayız. Bir siyah aldım. Buradaki kırmızı, dördüncü kırmızıdan ve bordolardan çıkalım. Tekrar yapıyorum. Bir siyah aldım. Yani şimdi ipimi ilerletip düğüm atıp arkadaşlar yakacağım. Düğümünüzü görünmeyecek gizli yerlere yapın. Şöyle mesela buraya bir düğüm atacağım. İpimi ilerleteceğim. Düğüm boncuğun içinde kalmış olacak. Bakın mesela. Tekrar e, aşağıya doğru biraz ilerliyorum. Bir, bir tane de oraya düğüm atacağım. Şöyle. Ve artık kesip yakacağım. Evet, şimdi pensemi alıyorum. Küpe kancasını bu şekilde açalım. Şuradaki, şu bordodaki boşluğa takıyorum. Bu şekilde arkadaşlar cici mi cici, tatlı mı tatlı küpelerimiz hazır. Her renk yapabilirsiniz. Bütün kıyafetlerinize uygun yapabilirsiniz. Güle güle kullanın. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.